Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sünnet inkarcılarının en büyük sorunu, yani sadece Kur'an'ı kaynak olarak düşünenlerin yahut da Kur'an'dan başka kaynak kabul etmediğini iddia edenlerin en büyük sorunu, kaynak olarak kabul ettiklerini iddia ettikleri Kur'an'ı bile doğru anlamamış olmalarıdır. Yani bugün hiçbir sünnet inkarcısı istisna koymuyorum, katiyetle Kur'an-ı Kerim'i doğru anlamıyor ve doğru okumuyor. Çünkü Kur'an'ı doğru okuyan birisi, Kur'an'ı fıkh edebilen birisi, onu tedebbür eden, tefekkür edebilen birisi, Kur'an'ın dışında indirilen bir kaynağın olduğunu da çok açık bir şekilde görecektir. Yani Allah'ın İslam dinini öğrenmek, öğretmek veya yaşamak için yahut da ihtilaf edilen meselelerin çözümü için sadece Kur'an'ı indirmediğini Kur'an-ı Kerim'i iyi okuyanlar görüyorlar. Az önce bir önceki kayıtta da ifade ettiğim gibi Allahu Azze ve Celle ayeti kerimede inna enzelna aleykel kitabe vel hikmete diyor. Bakın Kur'an'da bazı kavramlar kullanıldığı yere göre değişiklik arz edebiliyor. Mesela zikir kelimesine bakın. Allah namaza da zikir diyor. Tesbihat olarak anladığımız zikre de zikir diyor. Allah ezana da zikir diyor. Yahut Allah Kur'an sünnete de zikir diyor. Yani vahye de zikir diyor. Aynı şekilde sünnet, hikmet kelimesini de Kur'an'da baktığınız zaman Allah bazen herkese verilen bir hikmetten bahsediyor. Bakara suresinde ifade edildiği gibi. Herkese bir ince anlayış, bir ileri görüş, bir ince fıkıh verilebilir. Biz buna hikmet diyebiliriz. Biz bunu Türkçe'de de kullanıyoruz. Hikmetli bir adam diyoruz. Yani ileri görüşlü, feraset sahibi bir adam diyoruz. Zaten Allahu Azze ve Celle umumen herhangi birine hikmet verilebileceğini bahsederken kullandığı fiil ile Resul'e verdiği hikmetten bahsederken kullandığı fiil birbirinden ayrıdır. Mesela umumen herkese verdiği hikmeti utiye fiiliyle kullanırken Resul'e verdiği hikmeti enzelne fiiliyle kullanıyor. Yani nezele fiiliyle kullanıyor. O zaman bakın Resul'e verilen tek şey Kur'an değil. Resul'e indirilen tek şey de Kur'an değil. O zaman bizim önce bir sünnet inkarcısıyla, ben bunu daha önce defaatle de dile getirdim. Televizyonda bir takım kimseler birbirleriyle münazara ettiler. Birisi Sofi, Maturidi, birisi de Mutezili olan iki kişi Türkiye'de bilindik televizyonda münazara ettiler.
İnanın sünnetin vahiy olduğunu ispat etmek için mücadele eden kimse bile patinaj çekip duruyor. Yani siz bir sünnet inkarcısına sünnetin vahiy olduğunu, aynen Kur'an gibi hüccet olduğunu ispatlamadığınız müddetçe sair mevzularda işte İslam'da kadının hükmü nedir? Yahut da işte o günkü münazaralardan bir tanesi deve sidiği içilir mi içilmez mi? Acve hurmasının yiyilmesinin faydası var mı? Veyahut çörek otunun şifasıyla alakalı gelen hadisler sahih mi değil mi? Daha bununla alakalı yüzlerce mevzu var. Hadis kitaplarında nakledilen ve sünnet inkarcılarının reddettiği. Şimdi bunları konuşmanın bir anlamı yok ki. Çünkü adam zaten hadisleri kabul etmiyor. Sünneti kabul etmiyor. Kur'an dışında sünnetin bir kaynak olacağını kabul etmiyor. O zaman bizim bir sünnet inkarcısına öncelikli olarak Kur'an dışında bir kaynak var mı yok mu? Gelin bunun cevabını Kur'an'dan arayalım diye bir soru yöneltmemiz lazım. Yani bir sünnet inkarcısına güya Kur'an'la yetindiğini söyleyen bir kişiye Kur'an'dan kesinlikle ayrılmadan, hiçbir fikir veyahut hiçbir alimin görüşünü ortaya koymadan, asla ve asla akıl yürütmeden sadece Kur'an'a bağlı kalacağız ve Kur'an'a göre Allah Kur'an dışında bir şey indirmiş midir, indirmemiş midir bunun münakaşasını yapacağız. Eğer siz muhatabınıza sünnetin vahiy olduğunu ya da hikmetin vahiy olduğunu, yani Kur'an dışında bir başka kaynağın da bağlayıcı olduğunu kabul ettiremezseniz, bunun dışında kalan sair meseleler teferruattır. Bunları konuşmanın da hiçbir anlamı yok. Çünkü yüzlerce mesele var. Hangisine cevap verebilirsiniz? Yahut da hangisinin cevabını vermek için zaman ayırabilirsiniz? Çok basit bir ifadeyle ben bunu kabul etmiyorum, aklıma uymuyor diyor. Siz bu defa onu ona kabul ettirmek için belki saatlerce uğraşıyorsunuz. Yahut da sayfalarca yazı yazıyorsunuz. Oysa ki buna gerek yok. Sünnetin vahiy olduğunu ispatlarsınız. Ondan sonra dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Onun için muhatabınıza önce sünnetin vahiyliğiyle başlayın. Bunun dışındaki meseleler tamamen teferruattır.